Bak öyle geniş ki bak şu arka planın bir güzelliğine bak kanka, Allah'ını seviyorsan ya.
Bakayım aç bir.
Şöyle bir bak. Bir açayım bak. Ben nerede oynayacağım ama biliyor musun bak. Bunun daha da arkasında oynayacağım bak. Geldi mi kamera?
Dur geldi.
Hı hı.
Ah, Namur
Geldi.
Mahmut kalmış ya.
efektinde kalmış ananızı sik.
<laughs>
<laughs> Zor.
Bak.
He.
Ben burada oynamayacağım. Bak şu alanı saldım, ben direkt burada oynayacağım. Anladın mı demek istediğimi?
Ha siktir, tam yer var lan sende.
Oğlum bak burada böyle.
Oo, senin var ya sen
Tam yer var.
Bak
Aynen bir hareket. Aynen öyle işte. İşte bu.
bak şöyle bak.
Hop hareketi kes. Hop.
İzle izle izle.
Oğlum Allah belanı versin var ya.
Ah.
Gaza geldim lan Ebo. Oynuyormuşsun mesela şu an. Oynuyormuşuz.
Çok güzel.
Kalk oraya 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 kalk oraya kalk oynuyormuşuz.
Yakala tat. Tamam, hayır hayır.
Oynuyormuşuz.
Bekle bir saniye, bir saniye dur. Tamam kalktım.
Şimdi bak senin sağ tarafında adamlar var, benim sol tarafımda adamlar var.
Yakala.
Silahımız kalmamış.
Vurma bana.
Boks yapıyoruz. Silahımız kalmamış. Ben monkey box yapıyorum. Monkey tarzı.
Boksta zaten silahın yok.
Hayır hayır.
Tamam kanka, ben de markır yapıyorum.
Mermimiz kalmamış.
Hemen.
Mermimiz. Sağdakileri sen al, soldakileri ben al.
Ben çıkam çıngırak diyorum.
Sağdakileri sen al, soldakileri.
Ben sen.
Tamam.
Sağdaki bendeki, soldaki burada bak bakıyorum.
İndir şimdi, indir şimdi.
Tak amına kodum. Tam bir düştü, bir düştü.
Tak amına kodum düştü.
Senin ananı sikerim, bir düştü.
Tak biri düştü. Biri yerde. Siktim.
Yordun beni amına kodum ben.
Bir tane ben yedim. Ananı sikeyim.
Oh.
Çok pis vurdu. Ebo!
Oh, çok yorucu, yeter.
Ebo desteğe gel.
Onu Oculus Rift geldiğinde yapalım. Oculus Rift geldiğinde yapalım.
Kulaklığı düştü bunun amına koyayım.
Ben Oculus Rift'te oturarak oynamaya başlamışım. Devam et sen fight'a böyle.
Ebo.
Amına kodum vuruyormuşum. Of. Bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar daha şimdiden yoruldu amına koyayım.
Yoda yoracak.
Bunlar canlandırırken yoruldu amına koyayım ya.
Düşünürken yoruldular ama.
Şekerim düştü galiba.
Ben niye böyle
Şeker. Ben bir kıtlama mıtlama bir şey alıp geliyorum.
şunu şöyle koydum ki 2K 3K 6 bak.
Şeker düştü yani, şeker, gizli şeker falan olur sonra. Ben bir kıtlama bir içecek bisküvit falan alıp geliyorum.
Bu sigarayı bir
Adam 2 dakikada zor toparladı.
Mafik çocuk da konuşamıyor.
bırakmamız gerek.
Mafik Falcon sizde yayın.
Tamam abi.
Oh.
<laughs>
Bu yayında of o kadar güzel olacak ki amına kodumun bir gelsin. Ya ye ya ye ya ya.
Olsun. Söylesene Erdo.
Ay.
Oğlum.
Allah'ım ya Rabbim.
Evet beyler. Soru cevap vakti geldi. Instagram'ımı soran olmuş Instagram mafkella.
Ay. Lan hareket bile etmedin diye.
Terbiyesiz herif.
Oradan öyle duruyor oğlum.
Evet.
Küçüğüz çünkü kamerada. Orada tabii rahatsın. Orada ben de rahat olurum canım. İzlerken ne güzel. Bir el dalgada bir el o izleyeyim bir yandan. O kolay canım. Onda hiçbir şey yok.
Ananı sikeyim.
Ama grup ekipli oyunlarda falan
Oh.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
çok sarar ama yorulacağız.
Vallahi yeni toparladım, Allah belanı.
Falcon harbiden bak harbiden yorulur.
Vallahi yoruluruz.
İnsan yani fena fena yorulur bunda.
Evet.
Yeni toparladım biliyor musun?
Onu biraz trainlememiz gerekiyor.
Evet ya.
Net oğlum, kondisyon şart. Ben
Oturarak falan.
Denememiz gerekiyor.
yarın spora
<chuckles>
Bence
başlıyorum o zaman.
Yarın ben bir
Spor ne alaka ya?
Abi o kadar heyecanlanmayın ya chat.
Oturursun.
kardiyoya başlayayım ben yarın.
Hayır. Güzelinden şimdi sen bana sözü verdin mi? Ama bak bana verilen sözler diğerlerine verilen sözler gibi olmasın. Bak tam yapacağım derken bir anda kaçırmasın yapmamakla. O söz verildi tutulacak.
O ne demek ya şimdi?
Ya en son yapacağım yapacağım diyor adam.
Batuhan'cığım çok sağ ol.
En son yapılacak muhabbetlerde 2 ay 3 ay geçti aradan. Bir tanesini bile yapmadın sen.
Ama bu benim çok hoşuma gitti. Öbürlerinde çıtır bir hoşuma gitmeyen bir yönü olursa onu yalan edebilirim.
Oğlum daha şeyi
Bu çok hoşuma gitti.
F1 şeyini simülasyonunu da toplamadı bu.
Ebo Nimpea gördü. Biraz rezil olduk mu? <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar. Evet. Güzel olacak ama eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Bu kardiyo bir şeyler yapmamız lazım. Bu kondisyonu almamız lazım, anladın mı? Yani biz böyle iki şeyde bir oturacaksak amına koyayım. VR bizlik bir şey değil yani o zaman.
Bazı oyunlar ayakta oynanılıyor sadece. Onlar sıkıntı yani.
Bak. O sıkıntı. Spider-Man falan olduğumuzu düşünsene.
Ayakta
Nasıl duracaksın tepede amına koyayım?
O da var.
ya mesela şöyle oynayamıyoruz mu kanka? Mesela oturalım. Buradan elimle bir şeyler atayım olmuyor. Ya
Şuradan atayım ya.
O
illa mı
Şuradan.
oluyor, oluyor.
kalkmak gerekiyor?
Oturarak da oluyor ama en iyi deneyim için tabii ayaktayı öneriyorlar genellikle.
Şöyle. En iyi deneyim için ha.
Ya mesela gidip de Half-Life Alyx oynarsanız
<laughs> Bu başka. <laughs>
<chuckles> en iyi deneyim. <chuckles>
Şifacı.
Efendim.
Şifacı.
Oğlum ben de o efektleri bana da yükleyin lan. Senin yüzünü amına koyayım şunları yapacağım diye kendim.
Amına koyayım çocuğu.
Bak. Oğlum bunları bana da yükleyin.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Oğlum benim mal mal fotolarım çıkıyor.
Yoktan böyle şaka çıkartıyorsun lan.
Ebo bunlar bende yüklü değil ya, ben yüzümü falan böyle yapıyorum. <laughs> Falan yapıyorum, mal gibi oluyor amına koyayım.
Sardı.
Millet sonra oraya buraya atıyor ya. Bende yok bro, ben mimik olarak yapıyorum.
Tamam şimdi biz bak algıları yönetme şu an. Söz verdin mi bana? Yapacağız mı bunu kesin?
Biraz daha algı yönetim mi?
Ben bunu <laughs>
<laughs> Orası çok hoşuma gitti de.
Son bir kez daha. Bir daha sallayayım mı? Bir anasını avradını söveyim mi?
<laughs>
Çok hoşuma gidiyor. Valla son bir kez anasını söveyim birini de kaçarım ondan sonra.
Bu bak ay sonu değil, sana şöyle söyleyeyim, bu bir hafta içinde falan çözülecek bir mesele bu. Ay sonu değil.
Tamamdır. Bir hafta sonra ben bu telefonu çaldırırım yalnız.
Bir hafta içinde.
Ben bu telefonla ararım yalnız.
Bak şimdi, bak şimdi. Bir de ben bu adamı bulurum, bulamam, edemem falan. Şimdi bak. Bak kime başvuruyorum bunun için. <clears throat> Babacım selamun aleyküm. Gece gece seni 2.30'da da rahatsız ediyorum ama Ebony Vivion, ben işte çocuklar, böyle birkaç isim daha var akademiden, Erik Dal'dan, Talent'tan. Birlikte VR'a başlayacağız da bu Yılmaz abinin bana bir ev hediyesi vardı VR. Onu kuracak deneyimli virtual assistant var mı acaba tanıdığın yakınında falan? Yoksa da sen bularsın diye düşündüm canım.
Bak direkt gece tak gönderdik. Mehmet Parlak yarın arar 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 bir yerden bulur hacı. Bir yerden bulur yani, öyle söyleyeyim yani.
Sözünü verdin. Tutmasını da bilirsin sen.
Direksiyon artı VR yok mu?
Eyvallah dedim.
Böyle bir şeyimiz. Bir dakika. İşler
Evet,
Senin o zaman
şimdi çok değişti.
F1'de var.
Simulator yayınları geri mi döndü?
F1'de var öyle bir şey.
Dur bir dakika. Ben şimdi VR'ım olacak.
F1'de var.
Benim F1 şeyim de kuruluyor. Haftaya mı bir şey, cuma mı pazartesi mi bir şey de haftaya.
Harbi mi? Güzel.
He, o set de kuruluyor. Şimdi biz onu kombolayabiliyoruz mu yani?
Tamam.